Hepinize yeni bir akıllı saat inceleme videosundan selamlar dostlar. Bugün yanımızda DT5 Mate akıllı saat modelimiz bulunuyor. Huawei'in GT4 modelinin bir replikası arkadaşlar ve gerçekten bence şu ana kadar çıkan en iyi Huawei GT4 replikası olduğunu söyleyebilirim. İncelemesine birazdan geçeceğiz ama incelemesine geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki bulunuyor. Orada gerçekten indirime girmiş teknolojik ürünlerin, hatta günlük hayatta karşılaşabileceğimiz bütün ürünlerin paylaşımlarını yapıyorum. Dolayısıyla siz gerçekten indirime girmiş ürünleri anında görebiliyorsunuz ve isterseniz satın da alabiliyorsunuz. Bu şekilde sizler de fırsatlardan yararlanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Telegram kanalımıza hepinizi bekliyorum. Yine bunun haricinde saatimizin satın alma linki açıklama kısmında bulunuyor olacak. Oradan siz güvenli bir şekilde saati beğendiyseniz sipariş oluşturabileceksiniz. Bunun da haricinde şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben de bu incelemeyi bittikten sonra, bu videoyu yayınladıktan sonra bu saati ikinci el olarak satacağım. Dolayısıyla siz videoyu izleyip bu saati satın almaya karar verirseniz, beğenirseniz direkt benden de satın alabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açtığına göre ve videoya like attığına göre şimdi hızlı bir şekilde incelemeye başlayalım. Öncelikle kutumuzla başlayacağız. Kutuya baktığımız zaman şurada saatimizin bir görseli bulunuyor. Üst tarafta da Watch 4 yazısını görebiliyoruz. Yani Huawei Watch GT4'ün replikası olduğunu buradan da görebiliyoruz. Kutunun arka yüzeyinde bir kare kod var. Buradan mobil uygulamamızı indirebiliyorsunuz arkadaşlar telefonunuza. Dolayısıyla buradaki kare kodu telefonunuza okutabilirsiniz. Kutu içeri tarafında şöyle bir tane kullanma kılavuzu kutu içerisinden çıkıyor arkadaşlar ve bunun haricinde şöyle bir tane şarj kablomuz kutu içerisinden çıkıyor. Bunların da haricinde tabii ki saatimizin kendisi ve kordonu çıkıyor. Saatimizin kordonu 21 mm boyutunda, dolayısıyla evrensel olduğunu söyleyebilirim. Buraya alacağınız herhangi bir kordonu kullanabilirsiniz. Büyük ihtimalle 22 mm kordonlar da buraya oturacaktır. Saatin tasarımına baktığımız zaman şöyle yan tarafında iki tane tuşun olduğunu görebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi crown tekerimiz, diğeri ise ikinci fonksiyon ataması yapabileceğimiz tuş oluyor. Buradaki tuşa istediğimiz fonksiyonu atabiliyoruz. Saatin desteklediği fonksiyonları atıyoruz tabii ki. İstediğimizi ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten özgürlük tanıması açısından güzel bir özellik olmuş. Yine şu iki modelin alt tarafında şurada bir tane mikrofonumuz da bulunuyor. Diğer tarafına baktığımız zaman burası tamamıyla boş. Burada sadece hoparlörümüz olduğunu görebiliyoruz. Yani mikrofon ve hoparlörden anlayacağınız üzere bu saat ile telefon görüşmeleri de yapabiliyoruz. Yine arka tarafına baktığımız zaman da sensörlerimiz bizleri bu şekilde karşılıyor diyebilirim. Saatin ön yüzeyine baktığımız zaman gerçekten çok şık bir kasaya sahip olduğunu söyleyebilmek mümkün arkadaşlar. Ve yine buradaki malzeme kalitesine baktığımız zaman malzeme kalitesi de oldukça başarılı. Metal malzemeler kullanılmış. Siz kutudan ilk defa çıkardığınız zaman o metal soğukluğunu alabiliyorsunuz. Kullandığınız zaman da gerçekten kaliteli malzemelerin kullanılmış olduğunu hissedebiliyorsunuz. Ekranına geldiğimiz zaman ise burada bizleri 1.5 inç boyutunda IPS bir ekran karşılıyor ve 450x450 piksellik bir çözünürlüğü bulunuyor. Bu da bizlere 326 ppi'lik bir piksel yoğunluğu sunuyor arkadaşlar. Ekran tazeleme hızına baktığımız zaman ise 50 Hz olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani oldukça akıcı güzel bir ekran burada bizleri karşılıyor. 60 Hz olsaydı çok daha iyi olabilirdi ama Maalesef 50 Hz'lik bir ekran tazeleme hızımız bulunuyor. Yine saat üzerinde dinamik ada özelliğimiz de var. Yani bir müzik açtığınız zaman vesaire dinamik ada yukarıdan çıkabiliyor. Bu şekilde işte müzik uygulamasına girebiliyorsunuz. Müziklerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Kadranlar tarafına geldiğimiz zaman 4 tane yüklü kadranımız var. Sonradan bir tane kadran ekleyebiliyoruz. İstersek mobil uygulaması üzerinden bir kadran seçebiliriz. İstersek kendi galerimizden seçtiğimiz bir kadranı buraya yükleyebiliriz. Daha doğrusu bir fotoğrafı buraya kadran olarak yükleyebiliriz. Ama burada bizleri kısıtlıyor arkadaşlar. Bu 4 tane yüklü kadranı silemiyoruz veya değiştiremiyoruz. Ekstradan sadece bir tane kadran ekleyebiliyoruz. Yeni kadran eklemek istediğimizde önceki eklediğimiz kadran siliniyor. Yerine yenisi geliyor. Böyle bizleri kısıtladığını söyleyebilirim. Daha iyi olmasını isterdim açıkçası. Yine saatimiz üzerinde iki tane farklı menü stilimiz var. Bunlardan istediğinizi tercih edebilirsiniz. Kendi kullanış tarzınıza en uygunu hangisi ise onu kullanabilirsiniz. Teknik detaylarına geldiğimiz zaman ise saatimizde öncelikle Bluetooth 5.0 teknolojisi kullanılıyor ve çift olarak, yani hem Watch Call bağlantısı olarak hem de saat bağlantısı olarak Bluetooth 5.0'ı kullanıyor arkadaşlar. Suya dayanıklılık kısmında IP68 sertifikamız var arkadaşlar. Yani suya gerçekten dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Duşa girebilirsiniz, havuza girebilirsiniz, denize falan girmeyin ama suya karşı dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Uzun süreli kullanımlarda bu içeri giren sular oksitlenme yapabilirler. Firma bunun içinde bir garanti vermediği için bence suya sokmayın saatinizi. Yine saatimizde sesli asistan özelliği var. Nabız ölçme özelliği, kandaki oksijen miktarı ölçme özelliği, tansiyon özelliği, uyku takibi özelliği, EKG çekebilme özelliği. Bunlar saat içerisinde bulunuyor ama bunların sadece bir kısmını test edebildim. Onların değerlerine, sonuçlarına birazdan geliyor olacağım. Yine mobil uygulamamız sayesinde GPS'i de buradan kontrol edebiliyoruz. Daha doğrusu buradan sadece bir rota çiziyor arkadaşlar. Siz o rotayı takip edebiliyorsunuz. Yani kesinlikle içerisinde bir GPS çipi bulunmuyor. Yani GPS'i kullanamıyorsunuz. Mobil uygulaması üzerinden aldığı verileri saat üzerinde gösterebiliyor sadece. Bunun haricinde spor takibi kısmında toplamda 200'den fazla sporumuz bulunuyor ve 2 tane de oyunumuz bulunuyor. Canınız sıkıldığı zaman bu oyunları oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada mobil uygulamamızda Wear Pro uygulaması. Bu mobil uygulaması sayesinde işte kandaki değerlerinizi vesaire görebiliyorsunuz. Sağlık verilerinizi görebiliyorsunuz. Takip edebiliyorsunuz. Döngü takibi de yapabiliyorsunuz eğer bir kadınsanız. Yine bunun haricinde sizlere öneri olarak egzersizler sunabiliyor. Bunun haricinde az önce söylediğim GPS özelliğini vesaire mobil uygulaması üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Kadranlar yükleyebiliyorsunuz. Alarmlar kurabiliyorsunuz ve saatin diğer ayarlarını, ufak tefek ayarlarını yine mobil uygulaması üzerinden yapabilmenize imkan sağlıyor. Mobil uygulaması üzerinden bu arada bildirimleri vesaire de açabiliyorsunuz. Dolayısıyla siz saati kurdunuz, kurulumunu yaptınız ama bildirim alamıyorsunuz diyelim. Mobil uygulaması üzerinden bildirimlere izin vermemişsinizdir. Onlara izin verin, onları açın. Ondan sonra tekrardan saati kontrol edin. Bu da aklınızda bulunsun. Sağlık takibi kısmına geldiğimiz zaman ise ben kandaki nabız ve kandaki oksijen miktarı değerini bir medikal cihaz yardımıyla ölçebildim, test edebildim. Bu iki konuda da oldukça başarılı şekilde performans verebiliyor arkadaşlar. Uyku takibi konusunda Bazen iyi bir şekilde ölçebiliyor, bazen maalesef saçmalayabiliyor. Dolayısıyla burada tutarlı sonuçlar vermediğini söyleyebilirim. Spor takibi kısmına geldiğimiz zaman 200'den fazla spor modumuz var dedik arkadaşlar. Buradan istediğinizi başlatabiliyorsunuz. Spor tutarlılığı kısmında ise şunu söyleyeceğim. Nabız ölçümü gayet iyi, güzel bir şekilde nabzınızı ölçebiliyor, takip edebiliyor ama kalori konusunda aynısını söyleyemeyeceğim. Yani çok iyi bir şekilde kalorinizi takip edemiyor, ölçemiyor. Fiyatına göre gayet iyi kalıyor ama çok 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 doğru sonuçlar da veremediği olabiliyor kalori konusunda. Yine adım sayar tarafına baktığımız zaman da adımlarımızı da güzel bir şekilde, doğru şekilde ölçebildiğini söyleyebilirim. Rehber tarafına geldiğimiz zaman ise saatimizde 500 kişilik bir kapasite bulunuyor. Mobil uygulaması üzerinden rehber eklemesini de yapabiliyorsunuz. Saatinize ekleyebiliyorsunuz. Telefonunuzdaki kişileri saat üzerinden arayabiliyorsunuz. Aynı şekilde arama geldiği zaman da saat üzerinden görüntüleyebilmenize imkan sağlıyor. Ve bir arama geldiği zaman da numarasıyla gözükmüyor. Yani tamamıyla rehberinizdeki kayıtlı ismiyle gözüküyor arayan kişi. Yine saati yukarıdan aşağı indirdiğimizde böyle bir pencere çıkıyor. Şuradaki mavi zil sesini açtığınız zaman Watch Call özelliğini açmış oluyorsunuz. Onu kapattığınız zaman Watch Call özelliği kapalı oluyor. Watch Call özelliği de ne oluyor arkadaşlar? Telefon görüşmesi yapabilmenize imkan sağlayan bir Bluetooth bağlantı türü oluyor aslında. Yine arama haricinde Watch Call özelliği şuna da yarıyor. Diyelim siz telefonunuzdan müzik dinlemek istiyorsunuz. Bu özellik açıksa telefondan dinlemek istediğiniz müziğin sesi tamamıyla saatten çıkıyor. Bunu kapatmanız gerekiyor eğer telefondan ya da bir Bluetooth kulaklıktan dinlemek istiyorsanız.
Evet, şu anda sesimi tamamıyla DT5 Mate akıllı saatin mikrofonları üzerinden duyuyorsunuz arkadaşlar. Şu an kapalı bir ortamdayım. Kendi odamdayım. Kesinlikle çevrede bir ses bulunmuyor. Sessiz bir ortamdayım ve saati ağzıma yakın bir konumda tutuyorum. Ağzıma yakın bir konumda bu şekilde bir performans veriyor. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.
Bildirimler tarafına geldiğimiz zaman ise bildirim tutarlılığı anlamında oldukça başarılı. Mobil uygulaması stabil bir şekilde çalışabiliyor. Bildirim uzunluğu tarafına baktığımızda ise ortalama uzunluktaki bildirimleri sizlere gösterebiliyor. Uzun bildirimler geldiği zaman maalesef sonlarını birazcık kırpıyor arkadaşlar. Yine gelen bildirimlerde maalesef emojileri göremiyoruz. Emojileri görebilsek de iyi olurdu ama çok elzem bir özellik mi? Bence değil. Şimdi de geldik batarya tarafına arkadaşlar. Bataryamız 270 mAh'lik bir batarya ve bizlere ortalama bir kullanımda 4-5 günlük bir performans sunuyor. Yoğun bir şekilde kullanırsanız, işte uyku takibi yaparsanız, işte sporlara giderseniz, telefon görüşmesi yaparsanız, bildirim görüntülerseniz bu şekilde bir kullanımda 3 güne kadar düşebilir. Ama siz çok fazla saati kurcalamazsanız, çok fazla kullanmazsanız bu süre bir haftalara kadar da çıkabilecektir arkadaşlar. Ben ortalama bir kullanımda dediğim gibi 4-5 gün civarında bir performans alabildim ama sizin kullanımınıza göre bu batarya süresi artabilir veya düşebilir. Bu da aklınızda bulunsun diyelim. Son olarak ben şunu söyleyeceğim. Aksesuar olarak almayı düşünüyorsanız gerçekten oldukça şık bir tasarımı var. Ben saati gerçekten bayağı beğendim. Bildirim tutarlı anlamında oldukça başarılı, ses kalitesi anlamında oldukça başarılı, güzel bir şekilde telefon görüşmeleri yapabiliyorsunuz. Bunların haricinde ekstra özellikleri var. İşte oyun oynamak gibi, Ya da ne bileyim sağlık ve ellere spor takibi gibi bunları da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Genel olarak ben saati fiyatına göre, bakın fiyatına göre başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Voices in my head know me, call me. I will be restless. Somehow they chose me. This is my nightlife.